Bu süreç cesur ve kendisine bilen, karanlıklardan korkmayan ve kendi karanlıklarını keşfetme yolculuğunda cesaret ve özgüvenle devam etmek isteyen kadınlar için tasarlanmış. Aramızda hoş geldin. Kendi ilişkilerine bakıp kendine, kendi içsel eril ve dişilin ve bu eril ve dişilin dengesine gözlemleyebilirsin. Nerede sınırlarını daha sağlıklı kurman gerektiği, nerede e, sınırların ihlal olduğu, savunmasız olduğumuz ya da bir otoriter figür gördüğümüz, her şeyi kaybedip tekrar o e, fabrika ayarlarına geri dönebiliriz. Ama karanlık dişilin sürecinde bu fabrika ayarlarını farkındalıkla şahitlik edebilmek ve onları değiştirebilmek. Utanç, suçluluk, öfke, kıskançlık, değersizlik hissi gibi, yetersizlik hissi gibi bunları hepsine masaya yatıracağız ve aslında biz bir oyuncu gibi bu duygularla karşılaştığımızda hangi kalıpları seçtiğimiz, farkında olup ya da olmadığımız hangi gölgelere, hangi maskelere taktığımızı kabul edeceğiz. Bizi engelleyen, bizim kendimizden çıkaran davranışlar, kalıplar, güvensizlik duvarlarımızı görmeye başlayacağız. Burada içsel eril ve dişil ve bu dengelere e, gözden geçireceğiz. Burada cinselliğimiz, dişilliğimize etkileyen davranışları göreceğiz. Bu sekiz hafta boyunca canlı bir şekilde beraber pratikleri yapacağız, bilgileri beraber paylaşacağız ve o paylaşımın içerisinde de çok değerli bir çember ruhu oluşacak. Siz de kendinize bu süreç için yeterince hazır hissediyorsunuz. Gelin beraber içsel karanlıklarımızı keşfedelim ve bu içsel karanlıkların ötesinde o ilahi öz sevginin ışığına buluşalım.